Emre, ne oluyor?
Karaciğer, A S T sekiz yüz elli dokuz yoğun bakıma alacağız.
A L T ve G G T de yüksek. Verdiğimiz antibiyotikler buna sebep olmazdı.
Bu kız oğluma uyuşturucu vermiştir. Bu yüzden sokmuyordum oğlumun yanına bu kızı.
Ben asla öyle bir şey yapmam Kaan'a.
Ah Zeynep Hanım, hep sizin yüzünüzden. Siz soktunuz bunu oğlumun yanına.
Sorun uyuşturucu değil. Karaciğeri iflas ediyor.
Karaciğeri iflas mı ediyor? Ne demek şimdi bu?
Sence? İyi iyi, oğlun iyileşiyor, eve götürebilirsin.
Ne diyorsun sen ya? Ha? Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Sence ne demek? Ha? Karaciğersiz yaşayamazsın, ölüyor çocuk.
Manyak herif, senin sıkıntın ne be?
Beyefendi tamam.
Ağrıyan bir bacak, seninki ne?
Ben sana göstereceğim şimdi ağrıyı.
Beyefendi, beyefendi. Vaktimiz yok bunun için lütfen. Lütfen.